Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu elimde görmüş olduğunuz kitabı anlatacağım. Kitabın adı Mor, yazarı Kahraman TAZEOĞLU. Kitabın içinde, yani kitapta anlatılan şey yeni bir dünyadan bahsediyor. Bundan yıllar yıllar sonrasından bahsediyor. <laughs> Prensesim, hoş geldin. Ta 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 tam. Teşekkür ederim. <laughs> Kitap yeni bir dünyadan bahsediyor. Tek bir ülkeden bahsediyor. Ve bu ülkede teknolojiden dolayı insanların duygusuzlaşmasından bahsediyor ve bir makinenin, yani Mor isimdeki bir makinenin insanlar gibi, eski insanlar gibi duygu kazanmasından bahsediyor. Sürükleyici bir anlatımı var. Yani bu şekilde kitabı okumalısınız. Gerçekten çok güzel. İsterseniz arkasındaki sözleri okuyayım. Zordur sadakat, gerçekten sevmeyince insan. Kimi seviyorsan kalbinin ülkesi orası oluyor.
Bu da benim.
Sonra bir gün gözlerine bir bakıyorsun, orada yoksun.
Bu da benim.
Onunla kaybettiğini onsuz nasıl bulacağını bile öğretmeden gidiyor. Aşkın sağ olsun diyemiyorsun.
Bu da benim.
Koca bir orman yanıyor içinde ama bir tek sen kül oluyorsun.
Bu da benim.
Sadece bir insan değil, kirpiklerinden hayata tutunduğun bir aşkı kaybediyorsun. Ağlıyorsun. Kimi gözyaşları yanağını ıslatırken geçmişini temizler. Temizleniyorsun. Kendini doğuma iki canla girip yapayalnız çıkan bir anne gibi hissediyorsun. Sana ait olanı doğururken kaybediyorsun. Ama hiçbir zaman onun içinde öldüremiyorsun. Kalbinden çıkaramadığını kabrine kadar götürüyorsun.
Çok çok.
Zaten o içimizde öldüremediklerimiz değil midir bizi sevdiklerimizle yaşamaya mahkum eden? İnsan yalnızca mutlu olduğu zaman diliminde hayat diyor. Gerisi yaşamaya çalışmak. Unutma, hayal ettiğin kadar hayal, gerçekleştirebildiğin kadar gerçeksindir. Bazı şeyleri değiştirebilmek içinse bildik acıları yeniden yaşaman gerekir. Ve kimsenin mutsuzluğu hayatı kadar uzun sürmemelidir.
Bu okuduğum yazılar kitabın içindeki yazılar, ara ara yerlerde yazıyor. Yani bu şekilde kitap hem aşktan bahsediyor, duygusuz bir insanın aşka kapılmasından bahsediyor. Hem de duygusuz, cansız bir teknolojinin duygusu olmasından bahsediyor. <laughs> Bu şekilde eğer bu kitabı satın almak isterseniz yine aşağıya indirimli fiyatıyla alabileceğiniz linki bırakacağım. Kitabın orijinal fiyatı 15 TL. Ve görüyorsunuz tırtılım var burada. Eğer amigurumi bebeklere de ilginiz varsa onu da satın alabileceğiniz bir link bırakacağım aşağıya. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.